Öğretmenlik Meslek Kanunu müfredat gibi yıllardır çalışıyoruz, getirdik, 7 günde görüş verin demişlerdi müfredata. Ya 7 günde görüş mü olur dedik. %50 zam yaptım, hadi 10 günde verin deyip o müfredatı yayınladılar. Bu yazın sonunda eğitim öğretim sezonu başladığında elbette sendikalar gibi bizim de müfredata dair ve öğretmenlere ve velilere doğru söyleyecek çok sözümüz olacak. Önceki eleştirilerimizi daha somut çağrılara dönüştüreceğiz. Öğretmenlik Meslek Kanunu da yine birden meclisin gündemine getirildi. Yeterince tartışılmadan ve dayatmacı bir anlayışla geçirilmeye çalışıldı. Ciddi eleştiriler aldı ve hem Milli Eğitim Komisyonu üyelerimizin hem diğer komisyonlardaki üyelerimizin hem tüm milletvekillerimizin hem sendikaların, sivil toplumun haklı tepkileriyle, meclisteki direnişle, grup başkan vekillerimizin meclisi tıkaması ve orada yaptıkları yasalaşmaya karşı engelleyici iç tüzükten gelen bütün hakların etkin kullanımıyla Ekim'e bırakıldı. Ekim'e kadar bir zaman var. Başta söylediğim gibi bu zamanı iyi kullanmamız gerekiyor. Kimseye danışmadan getirdikleri öğretmenlik mesleği kanun teklifinin genel kuruldaki görüşmelerinin yarıda kesilmiş olmasını önemli bir başarı olarak görüyoruz. Bizlere ve sizlere düşen yapıcı öneriler ve katkılarla bu teklifi Milli Eğitim Bakanı'nın şahsi ihtiraslarına kurban etmeden iyi bir kamuoyu oluşturmak. Çünkü bu teklif bu haliyle bir meslek kanunu olmaktan çok uzak. Bu teklif atanmayan öğretmenlerin diplomalarını çalma projesidir. İlk günden beri bunu böyle nitelendirdik, nitelendirmeye devam ediyoruz. Türkiye'de iktidar partisi atanmayan öğretmenlere atanamayan öğretmenler diyor ve maalesef bu tanımlamayı yaygın olarak herkesin terminolojisine sokmuş durumdaydılar. Biz uzun süredir buna itiraz ediyoruz. Atanamayan öğretmen kelimesinde bir kendisine bir iyi niyet atfetme var. Aslında atayacaktık da çok zorluklarımız var, atayamadık. Bir de karşısındakine kusur atfetme var. Atanamamışsın sen. Yani demek ki sende bir eksik var ki atanamayan öğretmensin diye. Burada önce şunu hatırlatmak lazım. Salon tabii bu bilgiyi benden iyi bilenlerle dolu ama televizyonları başındakiler için Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidara gelmezden birkaç ay önce devrin başbakanını 68 bin atanmayan öğretmen var. Madem atamayacaktın niye okuttun diye eleştiriyordu. Ve diyordu ki gelir gelmez bu sorunu kökünden çözeceğiz. Geldi 22 yıldır iktidarda ve sonunda atanmayan öğretmen sayısı 1 milyonu geçmiş durumda. İşte şimdi öğretmenlik meslek kanunuyla bu 1 milyon mezun edip atamadığı öğretmene atanamayan öğretmen diye bir eksiklik, bir kusur atfediyordu. İşte onu şimdi şeytani bir projeyle kanun teklifi yasalaşırsa eğer gerçekten kusuru olan 1 milyon öğretmene dönüştürecek. Diplomalarını çalacak. Diyor ki evet siz eğitim fakültelerine girdiniz. Önce lisede çalıştınız. Öğretmenliği gönlünüze koydunuz. Sınava girdiniz, kazandınız, yerleştirildiniz. Okulunuzu bütün güçlüklere rağmen, ailelerinizin ekonomik güçlüklerine rağmen, barınma sorunlarına rağmen, Türkiye'de üniversite öğrencisi olmanın maddi ve manevi sorunlarına rağmen başardınız. Biz size diploma verdik, öğretmen ünvanı aldınız ama bu yasa çıkınca hepinizi ben öğretmen adayı statüsüne döndürüyorum. Ve içinizden bazılarını alıp onları Milli Eğitim Akademisi'nde 2 yıl eğitime tabi tutup ondan sonra atacağım. Peki kaçımızı yapacaksın? İhtiyaç kadarını. Bu sene için bu rakam 24 bin mesela. Ne kadar emekli olduysa o kadar alacakmış. Eğitim fakültelerini kapatsak, öğretmenliğe işte formasyon almayla geçişleri falan durdursak, bu hesabı uygulasak, 1 milyon atanmayan öğretmenin hepsinin bu imkana kavuşması için 48 yıla ihtiyaç var. 48 yıla. En iyimser yaklaşımda 40 yıla ihtiyaç var. Yani 1 milyon öğretmenden şanslı 20 binini, bu şanslıya da bir soru işareti koymak lazım parantez içinde, Milli Eğitim Akademisi'ne alıp oradaki hem de geçen Mayıs ayında, yani 2 Mayıs önce son seçimlerin yapıldığı Mayıs ayında, Nisan'da mülakatı kaldırma sözü verenler şimdi mülakatın daniskasını yapıyorlar. Bu bakanın deyimiyle mülakatı kaldıracaktınız, söz vermiştiniz deyince şöyle diyor. Mülakatı kaldırmayacağız, mülakat gibi mülakat yapacak. Mülakatın daniskasını yapacak. Mülakatları subjektif olarak değerlendiriyorduk. Subjektivitenin Öznelliğin daniskasını yapacak. Belli sayıda öğretmeni alacak, akademiye getirecek, 2 yıl boyunca güya eğitecek, 2 yıl boyunca değerlendirmeye tabi tutacak. Subjektif kriterlerle, yaşam biçimiyle, siyasi görüşüyle ve 2 yıllık mülakatın sonunda mezun olabilen, kendisine uygun yapıda olanları atayacak, geri kalanları da dışlayacak. Bu herhalde Cumhuriyet tarihinde devletin millete, milletin evladına, öğretmen olarak bir grup 1 milyon gence kurmuş olduğu en büyük kumpastır. 6 yıl önce gönlünde öğretmen olmayı geçiren gencecik çocuklara hiçbir engel yok dediler. Tercih et, girersen okursun dediler. Girdi, bitirirsen mezunsun dediler. Diplomayı verdiler. Önce kura çekeceğiz dediler. Sonra mülakat dediler. Şimdi diyor ki 2 yıl bir gözümün önüne gel. Benim tedrisatımdan bir geç. Olursa atarız, olmazsa ağaç kavuğu yersin diyorlar. Biz buna itirazı bu süreçte yaptığımızdan çok daha net ve çok daha sert bir şekilde önce bütün Anadolu'da ve Trakya'da yükselteceğiz. Sonra da meclis zemininde bunu uzun uzun ifade edeceğiz. Bu yan kesiciliktir. Bu diploma hırsızlığıdır. Bu insanların geleceğini çalmaktır. Umutlarıyla oynamaktır. Ayrıca kanun eliyle kazanılmış hakların devlet tarafından vatandaşın elinden alınmasıdır ki görülmüş iş kabul edilecek bir iş değildir. Bu yüzden bu meseleyi son derece önemsediğimizi ifade etmek isterim. Tabii en önemli sorunlardan bir tanesi istihdam biçimleri. Bugüne kadar öğretmenler, benim babam emekli bir öğretmen, 80 yaşın üzerinde. Babam bir gün sokakta oynayan çocuklara müdahale ediyordu. Topunuz kaçarsa hemen fırlamayın. Durun, sağınıza solunuza bakın. Yanınızdaki arkadaşınız da baksın. O bakmaya devam etsin, sen topu almaya git. Aman çocuğum falan deyince ben de biraz acelemiz de vardı. Babama dedim ki ya baba bırak Allah aşkına ne yapıyorsun dedim. Oğlum ben öğretmenim dedi. Benim sorumluluğum var dedi. Baba sen artık öğretmen değilsin, sen emekli öğretmensin. Öğretmenler yapar bu işleri dedim. Dedi ki öğretmenlikten emekli olunmaz. Sadece okula gitmezsin. Öğretmenlik ömür boyu süren bir şeydir. Bu benim sorumluluğum çocuğum. Bir yanlış varsa, bir eksik varsa onu düzelteceğim.
Eskiden öğretmen vardı ve bütün öğretmenler öğretmen olduklarıyla gurur duyarlar, bütün toplumdan saygı görürler ve bunu yaşamları boyunca sürdürürlerdi. Bunun böyle yapılmasının önüne öğretmenleri istihdam biçimleri üzerinden kategorize eden anlayış mesleğin her alanına saldırdığı gibi ruhuna da saldırıyor. Öğretmen odasında ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen, normal öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmeni birlikte oturtuyor. Öğrenciye karşı, veliye karşı 5 ayrı kategori var. Eğer öğretmenlik meslek kanununu geçirebilseydi altıncısı da gelecekti. Aday öğretmen olacaktı ve 6 farklı kategoride öğretmenler sınıflandırılmış olacaktı. Bu çalışma şekli topyekün iş barışına aykırı zaten. Ücretli öğretmenlere asgari ücretin altına denk gelecek maaş ödemesi yapılıyor. Yani devlet herhangi birine, bir kuaföre, berbere, markete asgari ücretin altında eleman çalıştırırsa teftiş yapıyor, ağır cezalar kesiyor, ısrar ederse iş yerinin kapanmasıyla sonuçlanacak cezalar var. Ama öğretmenlik gibi bir kutsal mesleğin mümessillerini asgari ücretin altında çalıştıracak düzenlemeleri içine sindirebiliyor. Hele hele bir de özel sektör öğretmenlerinin durumu var ki o tam bir felaket. 2014 yılında bir gece yarısı bir torba yasa içinde özel okul öğretmenlerinin taban maaşını ellerinden aldılar. Neydi taban maaş? Kanun şöyle diyordu. Özel okulda öğretmen çalıştırıyorsan kamudaki emsalinden düşük maaş veremezsin. Öz Türkçesi buydu. Bu kamu özel okulda çalışan öğretmenler açısından kamuyla kıyaslı bir ücretlendirme politikası olduğu için son derece güvenli bir alandı. Elbette kamudaki yetmeyen maaş özel okuldaki öğretmene de yetmezdi ama hiç olmazsa kamu kadar maaş alıyorlardı. 2014'te bir takım lobicilik faaliyetlerine teslim olan, daha doğrusu lobicilik faaliyetlerinin temsilcisi olan bazı milletvekilleri iktidardaki bakanı ve cumhurbaşkanını ikna ettiler. Bir gece yarısı önergesiyle taban maaşı öğretmenlerin elinden aldılar. Bugün genel maaş özel okullarda asgari ücrettir ve asgari ücret sınırında altında maaşlarla çalıştırılan öğretmenler vardır. Taban maaş düzenlemesine derhal geri dönülmelidir. Tabii kamudaki öğretmen maaşı deyince akla şu geliyor. Biz hep emeklilerle ilgili bunu konuşuyoruz ki konuşmaya devam edeceğiz. Asgari ücretle ilgili karşılaştırıyoruz.
Peki öğretmen maaşında durum nedir diye baktığımızda orada çok çarpıcı bir şey gördük. 2002 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında alınan ilk öğretmen maaşlarında en düşük öğretmen maaşı 635 liraydı. Ve o günkü parayla 19,5-20 çeyrek altın satın alıyordu. En düşük öğretmen maaşını çeken kuyumcuya gidip 20 çeyrek altın alabiliyordu. Bugün en düşük öğretmen maaşı 41 bin lira ve 9,5 çeyrek altın alabiliyor. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı boyunca öğretmene verilen en düşük maaş ayda 10 çeyrek altın kaybetmiş durumda. 10 çeyrek altın. Hesap ortada. Bütün öğretmenlerimize ve bütün velilerimize, bütün öğrencilerimize bunu dikkatle düşünmeleri için bu bilgiyi emanet ediyorum. Öğretmen aynı öğretmen, hayat şartları çok daha zor, hayat çok daha pahalı ama öğretmenin maaşından 10 çeyrek altını almışlar. Basit bir hesapla bugün 41 bin lira alan öğretmen, Ecevit'in emanet ettiği gibi maaşı muhafaza edilseydi 90 bin lira maaş alacaktı. 41 bin liraya geçirmeye çalışan bütün öğretmenlere evlatlarını mutlu, geçim sıkıntısı çekmeyen, kendini yetiştiren, sosyal hayata katılabilen, gazete, dergi takip eden, kitap okuyan, sinemaya, tiyatroya giden öğrencilerinin entelektüel kapasiteye katkı sağlayacak bir öğretmene Adalet ve Kalkınma Partisi'nin reva gördüğü maaş budur. Kendinden önce beğenmediği ve krizden çıkmış Türkiye, hatta krizin en zor günlerini yaşayan, acı reçeteyi içen ve iktidar partisine bu iktidar imkanını yaratan o ekonomik koşullarda Ecevit hükümeti, beğenmedikleri koalisyon hükümeti bugünkü parayla 93 bin lira maaş ödüyordu. Bugün 41 bin lira maaşla çalışmaya zorluyorsunuz. Ve öğretmenlerle ilgili yapılan eğitim sendikalarının yaptığı araştırmalardan bir not var önümde. Öğretmenlerin %91'i maaşıyla geçinemediğini söylüyor. Öğretmenlerin %63'ü başka kişilere borçlu olduklarını söylüyorlar. Öğretmenlerin %83'ü toplumdaki saygınlıklarının azaldığını hissettiklerini söylüyorlar. %50'si ise daha fazla para kazanacağı bir iş bulması halinde mesleği bırakabileceğini söylüyor. İki öğretmenden bir tanesi Ki öğretmenlik mesleği diğer mesleklerden farklı olarak çocukken en çok idealize edilen, büyüyünce ne olacaksın sorusuna doktorla birlikte en çok verilen cevapken çocukluk hayalleri gerçekleşmiş, mezun olmuş ve bir şekilde geçmişte atanmış ya da kura sayesinde atanabilmiş öğretmenlerden iki öğretmenden birisi başka iş bulursam bırakırım bu mesleği diyecek duruma getirmiş, tercihe getirilmiş, zorlanmış durumdalar. Yeni müfredat eğitiminin tüm tarafların katılımıyla yeniden ele alınması, çalışılması ve eğitim dönemi başlamadan önce bu yanlıştan mutlaka dönülmesi gerekiyor. Müfredat konusunu çok konuştuk, konuşmaya devam ediyoruz. Yargıya taşıdık, yargıya taşındı. Bu konuyu en yakından takip etmeye devam edeceğiz. Tabii öğretmenlerin ekonomik durumları konuşulurken bir de öğrencilerin, ailelerinin ekonomik farklılıklarını Türkiye'yi ne duruma getirdiğinin de bir altını çizmek gerekiyor. Nitelikli eğitimin sınıfsal bir sorun haline geldiği ortada. Bugün Türkiye'de nitelikli eğitime ulaşmak için sınıfsal bir farklılık var ve çocuğun sınıfı yok bazı coğrafyalarda ama sınıfların çocukları var ve farklı eğitim alıyorlar. Bakanlık bile sınav başarılarında ailelerin sosyoekonomik durumlarının etkili olduğunu rapor ediyor. Devlet okullarındaki eğitimin kalitesine güven gitgide azalıyor. Özel okul ücretleri ise karşılanamayacak bir durumda. Nitelikli bilimsel iyi eğitim çok varlıklı ailelerin çocuklarının erişebildiği bir ayrıcalıkken yoksul ailelerin çocuklarının aldığı eğitimin kalitesi her geçen gün düştüğü gibi bir tür okula zorlama, okul içinde belli zorunlu hale getirilmiş fiilen seçmeli derslere zorlama gibi çocuklar arasında farklılıklar var. Eğitim sistemi yazboz tahtasına dönüşmüş ve siyaset buna tedbir almıyorsa yeni bir siyasetin harekete geçmesi, yeni bir siyasetin bu konuyla ilgili sözünü söylemesi, bu ülkenin önüne kendi reçetesini koyması gerekiyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ekonomik olarak da bu ülkeye yeni bir hikaye vaat ederken eğitim alanında da çok önemli iddialarda bulunmak, çok önemli hedefler koymak durumunda. Bunu Önümüzdeki 4-9 Eylül arasında yapacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci yüzyılının değişim kurultayında ilk gün Sivas'ta başlayacağız sembolik olarak. İkinci ve üçüncü gün 5'inde ve 6'sında Ankara'da tüzüğümüzü değiştireceğiz. Tüzük komisyonunun ve kurultayımızın çalışmalarıyla. Sonrasındaki 3 günde ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin program kurultayının ilk 3 gününü yerli, yabancı katılımcılarla, akademisyenlerle zenginleştireceğimiz gündemle tüm icraat alanları için ayrı ayrı çalışacağımız ve 6 ila 8 aylık bir vadede yeniden toplayacağımız program kurultayıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin programını bir iktidar programı olarak hep birlikte, sizlerle birlikte, toplumun tüm bileşenleriyle birlikte çalışıp 2025 yılının bahar aylarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni programı için program kurultayımızı son bir kez toplayarak onu somut son haline getireceğiz. Şüphesiz o programın en önemli kısımlarından bir tanesi nasıl bir milli eğitim, nasıl bir müfredat, nasıl bir meslek kanunu, nasıl bir yüksek öğretim ve burada öğretmenlerin örgütlülüğünün önündeki engellerin nasıl kaldırılacağı, yüksek öğretim kurumu yapısının nasıl tamamen yüksek öğrenimin koordinasyonuna çekileceği, nasıl üniversitelerin demokratikleştirileceği, rektör seçimlerinin nasıl seçim şeklinde yapılıp atamanın sadece üniversitenin öğretim görevlilerinin, öğrencilerinin, emekçilerinin ve okulla bağını koparmamış mezunlarının kullanacakları oylarla rektör seçiminin ne şekilde yapılacağına kadar son derece çağdaş, geleceği kucaklayan, bugünün hatalarından arınan bir programı milli eğitim alanında da ortaya koyacağız. Suat Özçağdaş'ın, Gölge Bakanlığımızın yaz koşusu bugüne dair yaptıklarımız, yapacaklarımız ve Ekim'de yapacağımız birlikte çalışma ve mücadeleyi kapsayacağı gibi Eylül ayında startını vereceğimiz program kurultayımızın içindeki milli eğitim konusunda, milli eğitim politikaları konusunda sizlerle ortaklaşmamıza dair irademizi de kapsamaktadır. Hiçbir şeyi biz böyle istiyoruz, böyle yapıyoruz diyerek değil, doğrusu nedir? Hep birlikte yapalım diyerek ele almayı planlıyoruz. Son paylaşacağım bilgi veri şudur ki, yapılan anketlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en yüksek oy aldığı illerde dahi, geçmişte en yüksek oy aldığı kesim olan ev hanımlarının dahi evladının aldığı eğitimden memnuniyeti %19'dur. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bizce tüm karnesi kırıktır ama en güçlü olduğu seçmen grubunda bile Milli Eğitim karnesi kırıktır. 100 üzerinden 19'dur. İlkokuldaki bizim zamanımızdaki karne tanımlamasıyla başarısızdır. Soruyorlar, AK Parti'ye karne verirsen Milli Eğitim'de ne not verirsin? AK Partili seçmen bile başarısız diyor. Ne geçer diyor, ne orta diyor, ne iyi diyor. Pek iyi diyen, iyi diyen zaten yok. O yüzden bu mesele bir parti politikasının ilerisinde partimiz için diğer partilerin seçmenlerinin de taleplerini duymaya ve sesimizi onlara duyurmaya olanak yaratacak bir geniş açılım sergilerken bizi de bir parti politikası ortaya koymanın ötesinde ulusal bir politikanın nasıl olacağının tartışıldığı bir zemine davet ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz Türkiye'yi ortalama geliri 4500 dolar olan Şangay İşbirliği Örgütü yerine bugünkü ortalama geliri 45 bin dolar olan, yeni katılmış birkaç üyeden arındırıldığında 55 bin milli dolara sahip olan Avrupa Birliği hedefimiz vardır. Bu hedefe kavuşulduğunda 10 kat satın alma gücünde artış olacağını kestirmek güç değildir. Bu hedefe ulaşmak için 5 yıllık bir kısa vade ve 10 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında 45 bin dolarlık bir milli geliri hedeflediğimizi çok net olarak söylüyoruz. Bu taraftaki 4500 dolarlık kabus senaryosuna göre 10 kat daha müreffeh bir ülke vaat ediyoruz. Bu yolu yürürken Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında pek çok yetkinliğin yanında en az bir yabancı dilin en iyi seviyede okunduğu, konuşulduğu ve yazılabildiği ve yine teknolojik yetkinlik açısından en üst düzeyde mezun edilmiş lise öğrencilerini öngörüyoruz ve üniversiteye giderken veya da üniversite dışında bir alana yönelirken bu yetkinlikte olmalarını öngörüyoruz. Ben haftanın ilk gününde en kıymetli saatlerini haftanın planlanması açısından bize ayıran çok değerli eğitimcilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Suat Özçağdaş'a çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar verdiği emekler ve bugünden itibaren Anadolu ve Trakya'da başlatacağı yerel koşular için maratondan ayrılıp oraya dönüyor. Sayın Gamze Taşçıer bir başka bakanımız, o sendikal anlamdaki paylaşımlar için burada bulunuyor. Kendisi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız gölge kabinemizde. Milli Eğitim Bakan Yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bu süreçte Yaz boyunca eğitimi ne kadar gündemde tutabilirsek bu ülke için bir kazanımdır. Sizler çok zor coğrafyada, çok zor şartlarda çok zor bir iş yapıyorsunuz. Hak arama mücadelesi veriyorsunuz. Hem üyeleriniz için bu mücadeleyi veriyorsunuz, hem de üyelerinizin yetiştirdiği öğrencilerin alacağı eğitimin kalitesi, standartları, sorunlarının ortadan kaldırılması için veriyorsunuz. Bir kez daha bir öğretmen çocuğu olarak ve endişeli bütün emekli öğretmenlerin gözünü dönüp gözünün içine baktığı partinin genel başkanı olarak hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.